1 Kasım'da yapılacak olan seçimlerde inşallah Saadet Partisi olarak bizler Erzurum'da yine seçime en hazırlıklı parti olarak inşallah gireceğiz.
Bu süreç, biz endişe ediyoruz ki Saadet Partisi olarak Türkiye'yi ya bölünmeye götürecek veya daha büyük çatışmalara götürecektir. İttifaklara gelince biz millet için varız. İlkelerimiz var, prensiplerimiz var. Bunlardan kati surette taviz vermeyiz. Bakın. Asla. Bu ilkeler çerçevesinde biz de varız diyen olursa kim olursa olsun onlarla ittifak yaparız. Bu ülkenin derdine derman olmak için şu çerçeveler dahilinde biz de varız diyen her bir kardeşimizle ittifak yaparız. Çünkü bizim temel prensibimiz şudur. Hepimiz bu milletin evlatlarıyız. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Bizler kardeşleriz. Bu partilerin hepsi de kardeşlerimizin kurmuş olduğu partilerdir. Barışçıl bir yaklaşımla, birleştirici bir üslupla konuları ele alıp çözmek için varız. Biz de varız diyene de hem kollarımızı hem ruhumuzu açarız.
Efendim bu malumunuz yeni kabineyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah hayırlı mübarek eylesin. O kadar.
Yani çok farklı bir kabine, ilk defa böyle bir seçim hükümetiyle karşılaştı ülke. Bununla ilgili değerlendirmeniz ne olur?
Değerli arkadaşlarım, başarılar dileyelim. Ne diyelim? Tabii daha yeni göreve başladı zaten. Güven oyu alma mecburiyeti yok. Bir seçim hükümetidir. Ben kendilerine başarılar diliyorum. Hiçbir partiye koltuk değneği olmayız. Yangını körüklemeyiz. Ülkenin durumu malum. Bu problemleri çözmek için belirli ilkeler dahilinde uzlaştığımız partilerle ittifaka varız.